Tüp bebek tedavisi kadının adetiyle beraber başlıyor. Adet döneminde yumurta uyarıcı tedavileri başlıyoruz ve bu dönem içerisinde iki üç günde bir takip ederek hem verdiğimiz dozun yeterliliğinden emin olmaya çalışıyoruz hem de yumurtalıkların yeterince cevap verdiğinden emin olmaya çalışıyoruz. Yumurtaları, daha doğrusu yumurtaların içinde bulunan folikülleri yeterince büyüttüğümüzü düşündüğümüzde yumurta uyarma sürecini bitirip yumurta çatlatma dönemine geçiyoruz ve bundan yumurta çatlatma iğnesinden iki gün sonra yumurta toplama işlemini gerçekleştiriyoruz. Yumurta toplama işlemi anestezi altında yapılan bir işlem. O gün topladığımız yumurtaları kadının eşinden aldığımız spermlerle tek tek dölleyerek e, inkübatöre kaldırıyoruz. Sonrasında embriyo takip sürecimiz başlıyor. Embriyo takibinde amacımız elde ettiğimiz embriyolardan gebeliğe ulaşabileceğimiz en kaliteli olan embriyoları seçmek. Bu nedenle embriyoları üç ila beş gün civarında takip ediyoruz. Kaç gün takip edeceğimiz hastanın yaşı, daha önceki deneme sayısı, topladığımız yumurta sayısı ve e, embriyoların kalitesine bağlı olarak değişiyor. Ve sonrasında hastanın yaşına bağlı olarak e, embriyolarından otuz beş yaş altındaysa bir tanesini, otuz beş yaş üstündeyse de iki tanesini rahim içine transfer ediyoruz. Transferden on gün sonra da gebelik olup olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla başlangıçtan gebelik testine kadar ortalama yirmi yirmi beş gün içerisinde tedavinin sonucunu görmüş oluyoruz.